Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Bu oyun yeni çıktı ve gerçekten çıkar çıkmaz bayağı sevildi diyebilirim. Çünkü birçok yayıncı bu oyunu oynuyor ve oynarken eğleniyorlar. İzlemesi de gerçekten çok keyifli. Ben e, oyunu oynamadan önce izledim ve gerçekten çok hoşuma gitti. Ve dedim ki ben oynamayı sevdiysem eğer siz de seversiniz. Ve ben çekmeden önce oyunu birkaç defa oynadım. Kısaca bahsedecek olursam buradan kostüm seçebiliyorsun. Kostümlerin rengini seçebiliyorsun. Ben yeni başladığım için henüz çok kostüm seçeneği yok. O yüzden renk ve kostüm seçenekleri az. Yüz seçebiliyorsun. Ayrıca şapka gibi ürünler de seçebiliyorsun. Burada mesela kurt başlığı var. Daha sonra kurt pençesi var burada mesela ayak olarak. Evet, ben kendimi daha rahat fark edip ayırt edebilmek için bu tarz bir şey seçtim. Bu da tur, yani level aldıkça, turların ilerledikçe sana açılacak olan şeyleri gösteriyor. Mesela renkler, daha sonra kostüm çeşitleri. Bu bir horoz kuyruğu. Sanırım arkasını çeviremiyorum şu an karakterin. Bakalım. Bu da başlığı. Bunu oynayan birkaç kişi gördüm. Çok sevimli görünüyor aslında. Bu biraz uzaylıyı andırdı. Deniz şortu çok güzelmiş. Bakalım mağazada neler var. Bakın şu an benim bin dokuz yüz otuz e, bu para birimi kudos diye yazılıyor ama nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın lütfen, ben de öğrenmiş olurum. O zaman yani bunları satın alabiliyoruz ama henüz benim az. Belki biriktirdikten sonra şu, bakın heh, bu dinozor başlığını alabilirim. Çünkü gerçekten sevimli duruyor. O zaman başlayalım. Ayrıca çokça oynanıyor diyebiliriz. Çünkü bir server'a girdiğinizde yaklaşık altmış kişiyle beraber oynuyorsunuz. Yeni olduğu içindir muhtemelen ve yani indirmenizi tavsiye ediyorum aslında. Şimdi izleyince size ne kadar eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Tabii bazı toksik oyuncular oluyor. Onlar <clears throat> sinir bozucu olabiliyor. Çünkü hani tam böyle geçtim diyorsunuz, evet bitirdim ben diyorsunuz. Ama işte ne yapıyorlar, böyle tutuyorlar sizi, geçmenize izin vermiyorlar. Bu turu daha önce oynadım ve hiç geçemedim. Özellikle şu atlama kısmını. Gerçekten çok zor ama bu defa inanıyorum bence olacak. Evet, ortalarda bir yerdeyiz. Hadi bakalım. Başladık. Şimdi şansımıza heh, buranın kapanmasını bekleyelim. Hadi bakalım, atladık. Bence buradan geçer miyiz? Geçemedik. Bekleyelim. Ah, ya ben birinci olacağım ya, inanıyorum. Hadi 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 hadi. Ah.
Ya sonuncu olacağım galiba. Heh. Tamam, şimdi burası açıldı. Şimdi bu son kapı sanırım. Daha sonra evet, hadi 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 hadi. Kayarak aşağı ineceğiz. Mesela biraz bekleyelim. Ha, şu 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 şu. Hadi geçtik arkadaşlar. Hadi ya, bizi bırakın. Tamam, ikinci turdayız. Birinci turu tamamladık ve yaklaşık altmış kişiden kırk üç kişiyi alıyor. Geri kalanlar bir sonraki tura geçemiyorlar. Ee, bu aslında arkadaşlarınızla girip gerçekten çok eğlenebileceğiniz bir oyun. Ee, ben bundan önce iki arkadaşımla birlikte girdim ve çok keyifliydi. Siz de aynı şekilde girebilirsiniz. Yeni harita geldi. Bu haritayı sanırım ilk kez oynayacağım ve bayağı karışık görünüyor. Bakalım, sayımız azaldı ve şu gruptan sadece otuz iki geç-, kişi geçebilecek. Hadi çık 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 çık. Bence bunların üzerinden şöyle zıplayabiliriz. Ama bana çarptı ve bir daha zıpla. Ah, yine de çarptı. Bir daha zıpla. Zıplamama rağmen çarpıyor ama bence beni, evet, teşekkür ediyorum. Buradan yukarı çıktık mı? Ah. Şimdi şöyle yapacağız. Yukarıya doğru zıpladık. Ha, shift'e çıkıyoruz. Tamam. Buradan geçeriz bence. Tamam. Geçtik. Şimdi bunlara çarpmamamız gerekiyor. Şimdi size göstereyim. Çarpınca bizi bayağı geriye Allah itiyor. Neyse ki bu defa çok toksik oyuncu yok gerçekten. Çünkü izin vermiyorlar. Ha, geçtik. Şimdi bir oradan geçme var. Bir de buradan gitme var. Buradan gitmeyi deneyelim. Çünkü oradaki oyuncular da genelde sonunda ah ah sonunda buraya düşüyor. Evet, bence tamam, buradan gidelim. <laughs> Doğru yol burası. <clears throat> Tabii başarım kazandık. Ne kadar çok düşersen o kadar kazanırsın başarım arkadaşlar. Zıpla. Tamam, bence olacak. Daha dokuz kişi geçebilmiş. Geldik. Hadi çok az kaldı. Son halka. İki kez zıplayabiliyor muyuz acaba? Ah, tamam. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hadi. Hayır, yirmi dokuz, otuz iki, hayır, otuz, lütfen lütfen. Hayır, hayır. Maalesef arkadaşlar gördüğünüz gibi bitiş çizgisinin ucunda kaldık. Peki. O zaman ne yapıyoruz? Bir daha deniyoruz. Bir daha. Evet, ben bunu beğenmedim. Bir daha deniyoruz. Çıktık.
Baştan başlıyoruz. Ya çok çok güveniyorum kendime. Bu defa bu defa hepsini geçeceğiz bak. Sonda da ben bu turu geçmiştim zaten. Çok kolay olacak. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? <clears throat> Onların önden gidip kapıyı kırmalarına izin vereceğiz. Ama kırılan kapıdan hemen bizim de koşmamız lazım. Bence var ya buradan dümdüz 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 koşup. Evet hadi ah hayır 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 rekora koşuyoruz arkadaşlar. İkinciyiz. İkinciyiz. Evet atlayışla ikinciliği aldık. Diğer tura daha yüksek bir skor yapacağım ve birinci olacağım. Şimdi birinciliğe doğru gidiyoruz. Ve bu defa aşağıya doğru bakmayalım. Çünkü düşmeyeceksin. Bak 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 bizim el sallıyor şuradan. Aşağıdakilere bakın. Devam ediyoruz. Bu, bu tur alacağım ya ben. Birincilik bende bu tur. Bu, bu haritayı hiç yapamıyorum arkadaşlar ya. Tamam koş koş koş. Koş bakın buradan gireceğiz ya. Şöyle zıplasak tabii. Bizi ortaya attılar. Şuradan şuradan gideriz. Bak ortaya geldim. Ha buradan yok buradan gidemedim. Hadi. Ha tamam. Buradan ah tamam. Bak formülü buldum. Zıplayarak gideceğiz. Şuradan bir zıpladık mı? Oh tamam. Şimdi bak herkes buradan gidiyor. Buradan top gelince onlara çarpacak. Ezildiler. Aslında bence ezilsek daha mı hızlı? Al. Hayır hayır hayır. Heh. Acaba dedim ezilsek daha mı hızlı gideriz? Evet. Neyse. Sonuncuyuz galiba arkadaşlar. Ha, yine mükemmel oynuyorum. Hayır hayır. Hayır. Kazanma imkanımız yok şu an yani. Hani lütfen beni bayıltmaz mısın artık? Lütfen. Evet birinci gitti. Ah bakın aslında bir hile gibi bir şey oldu sanırım aşağıya. Şimdi buradan hop atladık. Buradan o topların bize ah bizi bayıltmaması lazım. Tamam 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 geçtik geçtik geçtik. Şimdi ah hayır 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 hayır. Ya az önce resmen oyun komplo kurdu bize. Çünkü dedim ki yani tamam kazandık. Tam gittik bitireceğiz. Arda arda üç top falan mı düştü üstümüze hatırlamıyorum. Sayamadım çünkü. Ve özellikle benim üstüme düştü. Hani çok sinir oldum.
Evet arkadaşlar, biz mavi rengiz ve burada oyunun amacı hepimizin değil bazı kişilerin arkasında kuyruk var ve bakın her takımdan beş kişiye veriliyor. Bu kuyrukları kaybetmeden oynamaya çalışıyoruz. En çok kuyruk kalan takım bir sonraki levele geçiyor. Kaç kaç. Hah, bunun da kuyruğu var, tamam, kaç kaç. Ha, yeşilin de var bak, o bizden alamaz. Kaç. Kaç kaç. Ah, sarılı biri geliyor. Koş. Tam bunun da kuyruğu var. Aa, ananas kafa. Aa, bana bana çarpacak, bana çarpacak. Git, git buradan. Ha, onu burada burada tuzağa düşürebiliriz onu. Ha, onun da kuyruğu var. Aa, burası kuyruklular bölgesi gibi bir şey sanırım. Bakın buradan buradan gittik. Ah, bizim daha az kuyruğumuz var. Mavi takım. Hayır. Hayır. Vermem. Vermem kuyruğumu sana. Ah, çekil. Hayır. Ah tamam. Hala bizim daha çok. Şimdi üçüncü turda daha iyi şeyler yapacağız bence. Ama alacaktı. Az kalsın kuyruğumuzu alacaklardı. Bu en zor levellerden biri bence. Çünkü sürekli bir kaçıyorsun ve kuyruk sende yoksa onu almak çok zor. Benim hemen alabildiğime bakmayın, gerçekten zor. Benim de şans eseri aldım diyelim. Bu biraz zor çünkü bir süre sonra alttaki slime yükselmeye başlıyor ve turu geçemezseniz e, slime'da boğuluyorsunuz. Yani tekrar doğmuyorsunuz. Slime'a düşmemeniz gerekiyor. Bence bunu geçerim ama evet, birincilik kaçtı yine. Yine kaçtı. Evet. Bu kaçıncı oynayışım saymadım.
Şimdi bakın yeni bir renk açıldı. Bence artık skinimizi değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu, bu bize uğursuzluk getirdi ama şimdi şu o bak yeni geleni seçtiğimizde ne yapsak? Şu biraz pijamaya <laughs> benziyor gibi. Aa, tamam, bence bu, bu işte bizim kendimizi bulmamıza yarayan skinimiz. Şu an olacak. Henüz biraz şansımız var. Ah! beş kişi geçti. Hadi ama yeter, ama yeter. Bak biz bu kurtla sonuncuyuz galiba ve sürekli bizi atıp duruyor. Evet, arkada kimse kalmamış. Yapıldığını. Hayır, vurma bana, vurma bana artık. Tabii döngüye girdik. Vurma bana artık ya. <laughs> Yani imkansız şu an. <laughs> Sonuncuyuz. Ve girmeye başladılar. Ha, sonunda. Bakın buradan gideceğiz. Bir, bir ihtimal küçük küçük. Ah tamam, bu da olur, bu da olur. Bekle, düşme. Şimdi biz zıpladık mı? Biz zıplayamadık ama tamam, hayır. Hayır, hayır. Hı, bakın arkada doğduk. Aslında keşke ne yapsaydık? Buradan tamam. Aa, on kişi var mıyız acaba? Bakın hoppa girdik. Gerçekten neredeyse imkansızı başardık. <laughs> O pervanenin beni sıkıştırıp sürekli dövdüğü anı hatırladıkça sinirlerim bozuluyor. Ama başardık. Bu kırk üçüncü olarak da olsa bize verilmiş bir şans ya. Hani devam et dedi yani. Ayşegül yapabilirsin, devam et. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, hayır ya. Resmen sonuncuyum yani şu an hani. Şaka gibi ya, şaka gibi. Umarım herkes birbirine engel olur da şuradan bir ihtimal geçe, evet geçemedik. Şaka gibi.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha önce de söylediğim gibi yapacağınız yapıcı eleştiriler ve yorumlar benim için gerçekten çok önemli. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Biliyorsunuz ki bu benim ikinci videom. Desteklerinizi eksik etmeyin. Hoşça kalın.